Bursa Büyükşehir Belediyesi tarafından ilki 2020 yılında yapılan Arkeoloji Festivali, Akçalar'da bulunan Arkeopark Açık Hava Müzesi'nde arkeoloji severleri bir kez daha bir araya getirecek.
Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak yoğun bir şekilde farklı etkinlik ve aktivitelerle çalışmalarımıza devam ederken bir taraftan da tarihimizi, kültürümüzü daha iyi anlatmak, daha iyi belirtmek adına da özellikle çocuklarımıza ve gençlerimize yönelik farklı organizasyonları hayata geçiriyoruz. Belediyemiz ev sahipliğinde organize edilen Arkeofest'te her yaştan Bursalı hemşehrilerimizi 13-14 Ağustos tarihinde bu harika alana Akçalar Arkeopark ve Açık Hava Müzemize bekliyorum.